Ben de bu dergâhda feyiz isterim. Ben de bu dergâhdan feyiz isterim. Görmemezlik şanınıza düşer mi? Bunca mahlukattan etna betarı. Vermemezlik şanınıza düşer mi? Kurban düşer mi? Bunca mahlukattan etna betarım uy uy. Vermemezlik şanınıza düşer mi? Vahlamine düşer mi? Hak erenler izin verse söylerim. Hak erenler izin verse söylerim. Deniz olsan ummanları boylarım. Destur sende pirim himmet dilerim. Vermemek şanınıza düşer mi? Vahlamine kurban düşer mi? Destur sende pirim himmet dilerim. Vermemek de şanınıza düşer mi? Vaklamine kurban düşer mi?